Kaptan Tarım izleyicileri, narenciye fidanlarımızdan Yediveren limonlarımız iki yaş grupları şu anda gördüğünüz gibi satış sergi reyonumuza gelmiş vaziyette. Gördüğünüz ürünler şu anda bakın meyvelerini göstermiş. Çiçek bir yanda, meyve bir yanda ürünlerini vermeye devam eden e, ağaçlarımızdır. E, şu andaki boylar takribi olarak yüz yirmi ila yüz elli santim boylarında. Ekiplerimiz ürünlerimizin indirmesine devam ediyor. Kolay gelsin Erol Bey, Önder Bey. Önder Bey, şöyle araya bir girin de boyunuza bir bakalım şimdi kaç santim diye soruyorlar arkadaşlarımız. Arkadaşlar narenciye grubunda Önder Bey'in boyu bir seksen beş. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bir buçuk metre boyunda narenciyelerimiz şu anda inmeye devam ediyor. Ekibimiz yoğun bir şekilde çalışıyor. İşte Yediveren limonlar, başları meyve dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın her yer meyve. Sonra başı meyveli limon arıyorum bulamıyorum. Adına doğru limon arıyorum bulamıyorum demeyin. İşte Kaptan Tarım farkı burada. Arkadaşlar tüm narenciye çeşitleri limonlardan Yediveren limon, Mayer limon, kara limon, e, misket lime limon, e, bütün hepsi Kaptan Tarım'da. E, ayrıca bunun yanında portakallardan Washington portakallarımız, e, kara kara kan portakallarımız, e, Valencia yazlık portakallarımız, e, W Murkot mandalinalarımız, Satsuma mandalinalarımız, Antalya'nın yerli kramantin mandalinaları yine aynı şekilde Kaptan Tarım'da. Arkadaşlar üç yüz çeşit tropikaller ve yayla grupları dahil bütün fidanlar Kaptan Tarım'da. Evet, başı meyveli olanlar da arkadaşlar gelmeye başlıyor. İşte Kaptan Tarım farkıyla Mersin Erdemli satış noktamızdaki fidanlardan diğer satış noktalarımıza dağıtımlar devam ediyor. Ekibimize kolay gelsin diyoruz. Emeklerinden dolayı bakın kitap gibi yerleştirmelerini de gerçekleştiriyorlar. Arkadaşlar Kaptan Tarım'a sizleri bekliyoruz. sıfır beş otuz iki dört yüz on sekiz on sekiz doksan yedi nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Kaptan Tarım'ın bu videolarını lütfen izleyip beğenin. Yüz binlerce izleme var. Beğenme ve abone olma çok az arkadaşlar. Sizden ricamız şu anda izlediğiniz bu videoyu, e, izledikten sonra hem beğenmenizi hem de abone olmanızı istiyoruz. Siz abone olduğunuz zaman ve beğendiğiniz zaman bizleri tetikliyorsunuz ve bir daha çok insana ulaşabiliyoruz. Sizler sayesinde arkadaşlar. E, Türk çiftçisine ve fidancılara destek olmak istiyorsanız abone olun kanalımıza. Hepinize teşekkür ederiz. Kaptan Tarım izleyicileri.